Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Ebil Kasım el Mustafa Muhammed sallallahu aleyhi ve ala ehli beytihi tayyibin tahirin ve la'netullahi ala a'daihim ecma'in minel ana ila kıyam yevmiddin. قال الله الحكيم في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilu's-sâlihat ve tevâsav bil hak ve tevâsav bis sabr. Sadakallahul aliyyul azim. Esselamu alel Hüseyin ve ala Ali ibnil Hüseyin ve ala evladil Hüseyin ve ala ashabil Hüseyin. Allah Azze ve Celle ibadet ve taatlerimizi en güzel şekilde kabul buyursun. Kerbela ve Aşura tarihi bir olay ve vakıa gözüyle bakılmamalıdır. Kerbela ve Aşura'ya birer ders, birer ibret, birer üniversite gözüyle bakılmalıdır. Belki beşer hayat ve yaşamının her sefasında Kerbela ve Aşura'ya ibret gözüyle bakıp teveccüh etmelidir. Bundan dolayı olsa gerek İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam'ın şehadetinden sonra imamlarımızın hepsi Kerbela olayının birer ders, birer üniversite ve mektep olarak Müslümanlara aşılamaya gayret göstermişlerdir. Aşura dünyaya ve insanlığa özel bir yaşam, hayat modeli çizdi.
Nasıl yaşanmalıdır? Dünyada nasıl hareket edilmelidir? Mazlumlara nasıl davranılmalıdır? Zalimlerin karşısında nasıl durulmalıdır? Olgu ve örneğini ameli bir şekilde gösterdi. Bu mukaddes hareket, İmam Hüseyin'in Kerbela'da başlattığı bu kutsal hareket, cihad-ı ekber, nefisle mücadele, doğru yaşamak, manevi hayat ve irfani makamlara hakikatta ulaşmanın yolunu gösterdi. Aşura ve Kerbela'nın tümünü şu cümlede özetleyebiliriz. İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam Medine'den Mekke'ye, Mekke'den Kerbela'ya, bu Kerbela'daki şehadeti, Zeynep'inin esareti belki de şuydu özeti. وَبَذَلَ مُهْجَتَهُ ف۪يكَ لِيَسْتَنْقِذَ عِبَادَكَ مِنَ الْجَهَالَةِ وَحَيْرَةِ الضَّلَالَةِ. Ve kullarını cehaletten ve delalet şaşkınlığından kurtarmak için senin yolunda kanını akıttı. İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam'ın tüm hedefini özetlemiştir bu Ziyaret-i Erbain'deki bu cümle. İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam dedesi Resulullah gibi ümmete olgu ve örnekti. Beşerin, insanlığın ilk öğretmeni kimdir? Peygamberlerdir. Son ümmetin öğretmeni, ustadı kimdir? Son peygamber. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem. Allah Azze ve Celle Resulullah'ı nasıl tanıtıyor? لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ usvetun hasenetun. Andolsun ki sizin için Allah Resulü'nde güzel bir örnek vardır. Yani olgu, örnek peygamberdir. İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam dedesi Resulullah gibi ümmetin örnek ve olgusuydu. Aşura'nın beşeriyete bir takım öğretileri vardır. İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam o gün Kerbela'da oluşturduğu o üniversitede bir takım öğretileri vardı. Şu dersi veriyordu İmam Hüseyin. Bir, din ve değerlerin korunması.
Bu dersi işledi. İslam dini şu beş değerin korunmasını temin etmek için gönderilmiştir. Yani bu beş şeyin toplumda uygulanması, korunması, garanti altına alınması için bu din bize emir buyurmuştur. Bir, din ve akide, itikat ve inancın korunması, nefis ve canın korunması, mal ve sermayenin korunması, nesep ve soyun temini, akıl ve vicdanın korunması. Tüm şer'i ve fıkhi emirler, ibadet, ahkam ve benzeri kurallar Müslümanların bu ihtiyacını, bu saydığımız beş madde ihtiyacını korumak ve temin etmek için gelmiştir. Her bir fert var gücüyle bu beş maddeyi korumak zorundadır. Bu beş madde için her şeyini feda etmelidir. Bunlara bir zarar ve ziyan geldiğinde fıkhi bir kural olarak ehem muhime göre muhim ehemme feda ediler ve o korunar. Bu beş madde içerisinde din ve akide en önemlisidir. Müslüman ve dindar bir fert diyanetini koruma yolunda canından da vazgeçmek zorundadır. Din bir tehlikeye düştüğünde sırasıyla malınla def edebiliyorsansa def et, edemiyorsun malınla, canınla def edeceksin. İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam Müslümanların olgu ve örneği olarak hak cephesinin rehberi, mümin ve dindar bir Müslüman olarak dini korumak için malını, canını, evladını, her şeyini feda etti. Yani İmam Hüseyin'in evlatları, ashabı Zeynep'in esareti mi önemlidir, din mi? Din önemlidir. Din bunların feda olmasıyla ihya olacaksa feda olunmalıdır. İmam Hüseyin bu hareketiyle zalim ve zorbaların tahtını sallayarak İslam fidanını bir daha kurumamak üzere mukaddes kanıyla suladı.
Ve bunu dünyaya gösterdi İmam Hüseyin. Bu dersi Kerbela'da verdi dünyaya, insanlığa. Aşura'nın beşeriyete öğretilerinden ikincisi ise hak talep etme ruhiyesini oluşturmaktı. Aşura hareketi Resulullah'ın dinini bidat, hurafe ve tahrifattan korudu. Hakikatta İmam Hüseyin aleyhissalatü vesselamın hareketine sadece Yezid'e biat etmek için Medine'den hareket etmedi. Sadece Yezid'e biattan Medine'den çıktı dersek yanılırız. Belki nebevi sünnetin ihyasını etmek için de hareket etti. Nebevi sünnetin, dedesinin sünnetinin tehlikede olduğunu gördüğü için de hareket etti. Sadece mesele biat meselesi değildi. İmam-ı Hümeyni şöyle diyor. Onlar, yani Emeviler, İslam'ın aslını yok etmek istiyorlardı. Aşura hareketi olmasaydı Yezid tahrif olmuş bir İslam'ı halka sunacaktı. İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam'ın pak kanı bunun önüne geçti. Bunun önüne geçmesine rağmen bugün yine bu mukaddes dinde Maviye itikatının kalıntılarını görmekteyiz. Emevi itikat inancının kitaplarımıza işlediğini görmekteyiz. Ya İmam Hüseyin'in bu hareketi olmasaydı ne olacaktı? Tamamen tahrif olmuş bir İslam'ı dünyaya sunacaklardı. İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam bundan dolayıdır şöyle buyurdu. Ve ana ad'ukum ila kitabillah ve sünneti nebiyyihi. Ben sizleri Allah'ın kitabına ve Resulünün sünnetine davet ediyorum. Ve inne sünnete kad umitet. Görmüyor musunuz? Sünnet öldürüldü. Resulullah'ın sünneti tahrif ediliyor. Ve inne bid'ate kad uhyiyet. Sünnet öldürüldü, bidatlar ihya ediliyor. Ve in tesma kavli tuti'u emri ehdikum sebiler reşad. Eğer beni dinliyor iseniz, benim sözlerime kulak verir iseniz, bana itaat eder iseniz, ben sizi doğru yola götüreceğim. Gerçek dine, gerçek Resulullah'ın sünnetine.
İmam Hüseyin hak ve dine olan hassasiyetiyle insanların dindarlık ruhiyesini ihya etmek istiyordu. İnsanların o tozlanmış dindarlık ruhiyesini Kerbela hareketiyle o tozu toprağı temizledi. Tekrar insanların dindarlık ruhiyesini ihya etti. Beşerin bu dindarlık ruhiyesi asla tozlanmamalıdır. Bu ruhiye, bu vicdan tozlandığında artık hakkı görmez olur. Ve bu toplum için bir felaket doğurur. İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam hakikatte o gün bu fıtratın, bu dindarlık ruhiyesinin tozlandığını gördüğünde Kerbela'da bu dersi verdi. O tozları temizledi. Aşura'nın beşeriyete öğretilerinin üçüncüsü insanların fıtratını uyandırmaktı. Gaflete dalmış o pak temiz fıtratları uyardı, gafletten uyandırdı. Peygamberden sonra bir takım hatalar ve yanlışlar ve özellikle Emevilerin zehirli tebliğatı Müslümanların dini hassasiyetini azaltmış, fıtratlarını gaflete düşürmüştü. Toplumun ölümcül bir gaflete sürüklemişti. Bir kişi toplumu bu gafletten uyandırmalıydı. Gaflet uykusuna dalan bu halk uyanmalıydı. İmam Hüseyin kıyamıyla insanların fıtratındaki o temiz pak tohumları yeşertmeyi hedeflemişti. Ve o tohumların tekrar yeşermesi için de bir kana ihtiyaç vardı. O da Resulullah'ın hanedanının pak kanıydı. İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Ennâsü abidü dünya ve dinu la'ikun ala elsinetihim. İnsanlar dünyanın kuludur. Din ise dillerinde laftan öteye bir şey değil. Dünyalarına zarar gelmedikçe dindar olurlar. Fakat dünyalarına bir zarar geldiğinde dindarlar çok azalır. İnsanların fıtratında olan din ve itikat duyguları yok olmaya yüz tutmuşken İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam Kerbela'da Aşura hareketiyle uyuyan fıtratları bir anda kendisine getirdi. Aşura insanlara kendilerini tanıma, sahip olma, irade ve güçlerine inanmayı öğretti.
Ve dikkat edersek Kerbela olayından sonra Emeviler fazla devam getiremediler. Kıyamlar başladı. Tevvabinler ve kıyam etti. Çeşitli kıyamlar başladı ve Emevilerin kökü kazındı. Aşura ve beşeriyetin öğretilerinden dördüncüsü ise fedakarlık ruhiyesini vermekti. Aşura hareketinin önemli öğretilerinden birisi fedakarlık ruhiyesinin zirveye taşınmasıydı. İmam Hüseyin ve yaranları can ve mallarını ihlas tabağına bırakıp Allah'a sundular. Öyle bir fedakarlık ruhiyesi ki adeta kendilerini ilahi rızayete teslim ettiler, sundular. İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam Medine'den ayrılırken Beni Haşim ve samimi dostlarına şöyle bir mektup yazdı. Ve gelir mektubun içerisinde şu cümleyi kullanıyor. Men lehika biminkum istuşhide. Sizlerden kim benim kafileme katılır ise şehit olacaktır. Ve kim benimle olmazsa, bu kafileye katılmaz ise zafere ulaşmayacaktır. Dünyada kalsa da zilletle yaşayacaktır. İmam Hüseyin Aleyhisselatü Vesselam zafere ulaşmanın şartını şehadet koymuştu. Zafere ulaşmak istiyor iseniz şehit olmalısınız. Yani fedakarlık insanı zafer lezzetine taşıyor. Zaferin lezzetini, tadını almak istiyor isense yolu şehadettir. Şehadetsiz bu lezzete ulaşılamaz. İmam Hümeyni yine şöyle diyor. Aşura günü İmam Hüseyin şehadete yaklaştıkça sevinci çoğalıyordu. O ölüm saatleri yaklaştıkça İmam Hüseyin'in mübarek çehresinde sevinç, neşe daha da zahir oluyordu. Ashabı şehit olmak için birbirleriyle yarışıyordu. Sadece İmam Hüseyin değildi. Yanındaki o 70 küsür kişi de adeta bir an önce şehit olmak için yarışıyordular ve hepsi birkaç saat sonra şehit olacaklarını biliyorlardı. Onlar yarışıyorlardı. Çünkü biliyorlardı biz vazifemizin ifası için geldik ve dinimizi koruyoruz.
Böylesi fedakarlık ruhiyesi Kerbela'da zirve yapmıştı. İmam Hüseyin insanların bu ruhiyesinin zinde kalması için Kerbela'da bu dersi verdi bize. Allah bizleri Ağa Ebi Abdillah İmam Hüseyin aleyhissalatü vesselamın mektebinden istifade edip o emirleri, o desturları günlük yaşamına aktaran müminlerden karar kılsın. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu.